Merhabalar, hoş geldiniz Curious Pharma Talks'un ilk buluşmasına. Dilerseniz şöyle başlayayım. Hani neden böyle bir dizi buluşma tasarladık, arkasında nasıl bir amaç cümlemiz var? Biraz daha danışman bakış açısıyla birkaç cümle oradan başlayayım. Ondan sonra da Barış'a resmi olarak hoş geldin diyeyim. Hani bugünün dünyasına baktığımızda sektörden bağımsız hepimizin zemini biraz oynuyor. Çok böyle önümüzü göremeyebiliyoruz ama sağlık sektörü belki benim biraz daha yakın çalışmamdan doğru bunu daha böyle yoğun yaşıyor, daha merkezindeymiş gibi geliyor ve bu dizi buluşmayla 360 derece sağlık sektörüne nasıl bakabiliriz sorusuyla yola çıktık. Yani ilaç şirketleri buradaki oyunculardan bir tanesi. Sahada neler oluyor, merkez ekipte neler yaşıyorlar, pazarlama, medikal, Ankara ilişkileri, İK ya da araştırma şirketleri, ajanslar, hekimler, hasta dernekleri gibi aynı sektöre farklı açılardan nasıl bakabiliriz? Bu birinci çıkış noktamızdı ve her buluşmaya da baktığımızda kendi içerisinde bir hikayesi olmakla birlikte devam eden bütün buluşmaları da bir araya aldığımızda aslında böyle bir yapbozun parçası gibi büyük bir resmi belki de oluşturabileceğiz. Çıkış hayallerinden biri buydu. Diğer notsa oradaki merak kelimesinden geliyor. Bilmediklerimiz daha fazla ve hani insan da doğası gereği bilmek istiyor Aristoteles'in referansıyla. O yüzden bu buluşmalarda hani yanıtlar, evet onları konuşacağız ama konuklarımın biraz daha neleri merak ettiklerini, ne gibi soruları olduğunu, onların da sorularını bugün duymak isteyeceğim. Ve ilk konu Barış. Burada biraz böyle Nazım'ın geçtiği kredimin olduğu biriyle başlamak istedim. Bir Barış'ı davet etmemin iki tane kritik notu var. Bir tanesi o vizyonundan gerçekten ilham aldığım isimlerden bir tanesi. Yani uzun dönem bir arada birlikte de çalışma fırsatımız oldu. Masaya getirdiği her soru ya da farklı bakış açısı, o gelecekten bakması, o vizyona hep ilham verdi.
Diğer taraftansa hani Barış'la birlikte çalışan ekip, hatta Barış'ın orada olmadığı sahnelerde de Barış'la ilgili nasıl cümle kuruyorlar, onlar üzerine nasıl bir etki bırakmış, bunu duymak da her zaman çok hoş geldi. Dolayısıyla hani tanıyanlar zaten burada beni onaylıyordur eminim. Tanımayanlar için de güzel bir fırsat Barış'la bu sohbeti yapabilmek. Hoş geldin Barış, iyi ki geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim Mineciğim. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu <laughs> nazik cümlelerin için de çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Günün nasıl geçti bu saate kadar?
Günüm yoğun geçiyor. <laughs> Ya açıkçası gerçekten hani bu bilmiyorum, muhtemelen çok benzerdir sevgili katılımcılarımız açısından da özellikle ilaç sektöründe çalışan arkadaşlarım için. Yani gerçekten hani uzaktan çalışıyor olmak daha önceki çalışma metodolojimizdeki yoğunlukları azaltmış değil, hatta bir miktar arttırmış gibi görünüyor. Çok basit bir şekilde koridorda 5 dakikada belki hani merkezde halledebileceğiniz konular için şimdi yarım saat 45 dakikalık toplantılar yapıyor durumdayız. Dolayısıyla yoğunuz açıkçası ama yani işimizin biraz doğası, o yüzden katlanıyoruz. Yani sıkıntı yok. Çok teşekkür ederim.
Peki ben böyle bir giriş yapmaya çalıştım ama sen kendini 3 hashtagle nasıl tanıtırsın?
3 hashtag'le kendimi tanıtayım.
Evet.
<clears throat> Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Yeni nesil soru olsun.
<laughs> Okey. Yani Ümit Barış Torun tam ismim. Kendimi öncelikle ebeveyn olarak <laughs> tanıtmam gerekir.
Ha, ne güzel.
Gerçekten hani iki çocuğum var, 8 ve 4 yaşında. Hayatın büyük bir bölümünü kaplıyorlar. Çok seviyorum tabii onları. Dolayısıyla bu benim için hani önemli bir tanım olsa gerek, ebeveyn. İkincisi Ümit Barış Torun rasyonelist, yani böyle rasyonel bir kişiyimdir. Bu da benim hani tanımlayan kelimelerden bir tanesi. Aslında böyle ifade de edilir benim için. Sonucu da muhtemelen biraz serin kanlı, hani soğukkanlı olduğum çok yine ifade edilir. Yani ben de öyle hissediyorum, yalan <laughs> söylemeyeyim. Dolayısıyla hani böyle bir calm, hani böyle bir serin gibi bir hashtagle sonuncuyu söyleyebilirim Mineciğim.
Süper. Bu dönemde hani bir ebeveyn diye başlamak çok değerli. Çünkü o hani insana dokunmak, hani diğer birlikte çalıştığın ya da dokunduğun iç dış bütün paydaşlarda da o bağlantıyı kurabilmek için çok değerli. O rasyonellik ve sakinliğe de belki hani her şey bu kadar böyle bir eyvah yanıyoruz tadındayken çok daha fazla ihtiyacımız var. Güzel geldi böyle duymak.
Kesinlikle. Teşekkür
Şeyi soracağım şimdi, hani merak orada kelime durduğu için ve merak dediğimizde böyle çağrışım yapan isimlerden bir tanesi de Richard Feynman. Ve Richard Feynman şöyle söylüyor, işte hani bir konuyu böyle 7-8 yaşında bir çocuğa anlatabilirsen olmuştur diyor. Fizik Nobel ödülü birisi fizik teoremlerini çocuklara anlatacak kadar sadeleştirmeye çalışıyor.
Buradan sana gelirsem, böyle yaptığın işi ya da yarattığın değeri böyle 7-8 yaşındaki bir çocuğa nasıl anlatırsın?
<laughs> Çok güzel bir soru ve açıkçası benim için de taze örneği olan bir soru. Dolayısıyla çok zorlanmayacağım. Öncelikle ilaç ya da farma sektöründe çalışan birisi için diğer sektörlere oranla biraz daha kolay olabilir bunu anlatmak bahsettiğim yaştaki çocuğa. Kızım da hani ara sıra bana ne iş yapıyorsun? Yani işe gidiyorum diyorum. Hani nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsunuz siz?
Ne iş yapıyorsun?
Evet, aynen onu soruyor. Yani hani ona hakikaten şunu ifade etmiştim. Ben ilaç sektöründe çalışıyorum, ilaç firmasında çalışıyorum. Benim firmam hani keşfettiği ilaçlarla doktor amcalarının, doktor teyzelerinin hastalıklarla savaşmasına yardımcı oluyor bu ilaçlar ona. Dolayısıyla biz onlarla beraber çalışıyoruz ki insanların hasta olmamasını sağlayabilelim ya da bu hastalıklardan az zarar görmelerini sağlayabilelim diye. Hani birkaç açıklama olmuştu. Ama bunun bir tane <laughs> negatif reaksiyonu oldu bana kızım. Yani pandemi dönemini çok o da net görüyor ve anlıyor ve çok uzun sürmesinden çok şikayetçi.
Ne dedi?
Dolayısıyla işimi iyi yapamadığımı düşünüyor. <laughs> Çünkü pandemiyle mücadele edemediğimizi düşünüyor.
<laughs>
Çok uzun sürmesinden dolayı. Ama temel mantığı hakikaten böyle sağlık çalışanlarıyla, onlarla bilimsel işbirlikleri kurarak hani doğru şekilde hastaların faydalanabilecekleri tedavilerin onlara ulaştırmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde ifade etmeye çalışıyorum.
Ve bu hani yarattığınız değer olarak da baktığında kişi olarak da çok besleyen bir değerden bahsediyorsun bu noktada.
Evet, evet.
Yani birilerinin hayatının ya yaşam süresi uzuyor ya yaşam kalitesi iyileşiyor, hikayeleri birikiyor. İlk ne zaman başladın sektöre? Kaç yılında?
2003'tü yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2003.
2003. Ne olarak başladın?
Sahada başladım ben de. Tıbbi tanıtım temsilcisi olarak başladım sahada.
Sahada.
Böyle yerel bir firmada ilk kez hatta bizimle ilk mümessilleri bizdik örnek olarak firmanın.
Ha.
Bizim de kurulan bir firmaydı. Her şey yeniydi dolayısıyla. Bir yıl orada çalıştıktan sonra multinational başka bir firmaya geçmiştim ben de. O şekilde.
Peki 2013 yılındaki Barış, bugünkü şu anda burada bu salonda olan Barış'a ne sorar?
Çok güzel. Yani herhalde mutlu musun diye sorar. Çünkü hakikaten ben ilaç sektörüne ya da farma endüstrisine çok bilinçli olarak girmedim. Çok açık ifade edeyim. Çünkü ekonomi mezunuyum. Okuldan mezun olurken hep kafamda bankalarda hani böyle yönetici pozisyonlarda çalışmak gibi bir yol vardı. Daha sonra bu kafamdaki düşünceler işte ODTÜ'de bir yüksek lisans durumundayken değişti. Orada benim artık hızlıca bir işe girmem gerekliliği belirmişti koşul itibariyle ve o tam 2001 krizini hatırlarsın, o dönemlere denk geliyordu.
Ha, tabii.
Zaten bankacılık sektörü falan bayağı bir dönem kötü bir durumdaydı.
Ve hiç aslında ayrımında olmadan bu sektörde çalışan bir arkadaşımın sadece etkisiyle bu sektöre adım attım. Ama daha sonra hakikaten burada çalıştıkça hani kariyerimi, bundan sonraki hayatımı burada şekillendirmem gerektiğini hissetmiştim. Daha doğrusu mutlu olabileceğimi hissetmiştim yaptığım ya da gittiğim o yolculuk itibariyle. Bunu gerçekleştirdim mi hani Barış diye sorardı muhtemelen, hani çünkü 18-19 yıl artık hani muhtemelen onu sorardı diye düşünüyorum. Mutlu musun derdi.
Güzel soru. Peki şu anda bir saha ekibinin yöneticisi olarak çalışıyorsun ve bulunduğun noktadan baktığımızda yine hani pandemiyle de birlikte hekimler hekim, hastalar hasta, ilaç ihtiyacı yine var ama hani iletişim kurduğumuz kanallar ya da oradaki sahneler biraz değişiyor ama günün sonunda hikayenin o temel taşları aynı.
Evet. Evet.
Bugünden bak ve en çok da hayatı değişen belki de o sahadaki çalışanlar oldu. Yani pandeminin ilk dönemine baktığında hastaneye giremiyoruz dediğimizde ve toplam çalışan sayısında önemli bir kısmı orada olduğu için hekimler de ilaç şirketleri de bunu nasıl yöneteceğiz, ne yapacağız sorusu böyle bir çıktı ortada. Bundan sonrasını nasıl görüyorsun sektöre baktığında? Hani pandemi ne kadar devam edecek, etkileri nasıl olacak onunla da birlikte baktığında. Biraz daha yakın gelecek, daha uzak gelecek.
Evet. Yani şunu ifade etmek lazım, hani bu hakikaten çok konuşula gelen özellikle bu süreçte bir konu oldu ama hakikaten şu dijital durum şu an bizim yaptığımız görüşme bile ya da toplantı bile buna çok iyi bir örnek.
Hı.
Ya hayatımıza artık çok normal ve olması gereken bir konu olarak artık masamızın üzerinde duruyor. Burada hakikaten merak ettiğim noktalardan bir tanesi bunun sonuç itibariyle biz müşterilerimizle ya da paydaşlarımızla interaksiyon kuruyoruz bir şekilde. Yani bu da dijital de bunlardan bir yolu.
Evet.
Ama hepsinin bir oranı var şu anda. İşte örnek olarak bizim ekibimiz şu anda sahada çalışmaya başladı.
Hı.
Ufak ufak hani ünite ziyaretleri, hekimlerle interaksiyonları kuruyoruz sahada. Ama bunların oranları ne olacak? Tabii gelecekte onu anlamaya ve o şekilde kendi pozisyonumuzu da ona göre doğru bir şekilde konumlandırmaya çalışıyoruz tabii bu aşamada. Ama şunu ifade etmem gerekir. Ben her zaman için pharma endüstrisinin geleceğini çok parlak görüyorum. Yani gelecekte de bence en önemli endüstrilerden bir tanesi olacak. Çünkü hani hep hayatımızda illaki kurduğumuz cümlelerde önce sağlık deriz. Bu cümleyi biz kurduğumuz sürece bu sektör hani hakikaten çok önemli bir odak noktasında duracak bir endüstri olacak. Tabii burada hani çalışanlar açısından durumu biraz daha farklı değerlendirebiliriz. Yani en işte sahada çalışan arkadaşımdan genel müdüre kadar mutlaka insanların donanımlarını, o yetkinliklerini arttıracakları eylemler içinde olmaları gerekir tabii ki. Yani bu çünkü gittiğimiz nokta itibariyle evet parlak bir gelecek bence endüstriyi bekliyor ama burada kaç kişiyi bekliyor onu bilmiyorum tabii. O muhtemelen daha güçlü, daha yetkin, daha zemine ayakları sağlam basan bireylerin biraz da dünyası olacak. O anlamda oraya hazırlanmak kritik olabilir çalışanlar açısından.
Evet.
Ama sağlık önemli olduğu sürece hani hasta olmak, yani pandemi buna bence çok iyi bir örnek. Hani takdir edersin Mineciğim, hakikaten aylarca işte firmalarda çalışan bilim insanlarından gelecek iyi bir haberi bekledik aşıyla ilgili.
Bekledik, evet.
Yani dolayısıyla hani bu toplam pakette düşündüğümüzde insanların hayatında çok önemli bir nokta olmaya devam edecek. Her ne kadar hani Türkiye'ye özel işte sıkıntılar olsa da, ekonomik problemler, kur baskıları vesaire olsa da yine de gideceği noktanın parlak olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, cevaplayabildim umarım.
Şunu çekiyorum söylediğinden, yani kişi sayısı değil ama yeni bir şeyleri öğrenebilme becerisi çok daha kritik olacak. Yani uyum gösterebilme, hatta şekillendirebilme.
Aynen. Evet.
Boston Consulting Group'un benzer bir çalışması vardı. Bu sene Temmuz ayında o çalışmayı paylaştı. Şunu söylüyor. Önümüzdeki sektörden bağımsız söylüyor bunu. 2 ile 5 yıl arasında kullandığımız becerilerin %60'ını değiştireceğiz diyor. Yani şu anda her ne yapıyorsan, onu hangi becerilerinle yapıyorsan yerine %60'ı kadar yeni beceri koymamız gerekiyor. O yüzden de yeni ne öğrendiğimiz, hangi soruları sorduğumuz çok daha kritik. O öğrenme kası, yani performans ve potansiyele baktığımızda potansiyele doğru bir geçiş olacak. Hani o iştahı olanlar bu sektörde belki biraz daha farklı bir yerlere doğru gidebilecek.
Peki. Tabii birçok endüstri için muhtemelen geçerli olacak bir fact diyelim bu ama hani belki ilaç endüstrisi açısından biraz daha geçerli olabilir diye ekleyeyim.
Evet. Hı hı. Ve öğrenme bu kadar merkezdeyken şunu sormak isteyeceğim. Ben ona kabile demeyi seviyorum. Yani çevremizde kimler varsa, kimlerle hangi sohbetleri yapıyorsak ve bu biraz da bizi zorlayan bir şeyler oluyorsa, yani her söylediğine evet ne kadar da güzel söylediğinin ötesinde ya bir de buradan baktın mı deyip seni zorlayan birileri varsa o senin de ekibinin de herkesin de o öğrenme alanını büyütüyor. Sen burada nasıl besleniyorsun?
Evet.
Öğrenme alanını nasıl geliştiriyorsun? Kimler var kabilende?
<chuckles> Bu da çok güzel bir soru.
Kopya çekelim.
Ya aslında ben bunu şöyle değerlendirmekte fayda olabilir. Birincisi yaptığımız iş ve onun doğası gereği biz gerçekten hani sürekli birbirini challenge eden, çünkü sürekli daha iyiye gitmek durumunda olduğumuz bir işiniz var ve bunu beraber bağlı olduğunuz yöneticilerinizle, size bağlı olan insanlarla beraber yapıyorsunuz. Ama günün sonunda ancak bu ortamlarda hakikaten işi ilerletmek ya da geliştirebilmek için fırsatlar yaratabiliyorsunuz. Dolayısıyla işteki hani yöneticiler, ben yöneticilerimden çok hani hakikaten Doğru beslendiğimi düşünüyorum. Bu çok önemli. Bazı alanlarda beni zorluyor olmaları hakikaten bence önemli ve doğru nokta olduğu sürece bu benim gelişime katkı sağladığını biliyorum ve dolayısıyla bunu kabul etmek konusunda daha istekli olduğumu düşünüyorum. Bana bağlı çalışan arkadaşları da aynı şekilde ben hani beslemeye, çünkü benim hani hakikaten şahsi olarak tatmin olduğum en önemli noktalardan bir tanesi özellikle bana bağlı beraber çalıştığım ekipleri hani bir katma değer sağlayabilmek. Yani günün sonunda eğer belli bir noktaya geldiğimizde yani Ümit Barış Torun'un hani şu dokunuşuyla ben şu şekilde geliştim diyebilirse bir kişi, ben gerçekten o ereğimi tamamlamış olarak kendimi hissedebilirim. Yani o benim için çok önemli bir nokta. Dolayısıyla ama bunu iş olarak ayırıyorum. Aslında özel hayatta da hani bizim sosyal çevremizde de o da aslında kabile tanımına muhtemelen uyacaktır.
Bir tane hayat var zaten.
Evet, evet. Ya oradaki alanları da doğru keşfetmek kritik bence. Yani işte de mesela farklı departmanlardan insanlarla iletişimde olmak, onların konuları ya da onların konulara bana olası etkilerini doğru bir şekilde anlamaya çalışmak benim için çok kritik. Bunlar benim gelişime katkı sağlayan noktaları oluşuyor. Bu sosyal hayatta da böyle Mine. Yani eğer sosyal hayatta da doğru insanlarla hani iletişim kurup onlarla doğru bir beslenme içinde oluyorsanız bu anlamda da kendinizi her iki alanda da doğru besleyip gelişiminize katkı sağlayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, umarım doğru bir cevap olmuştur senin için.
Ya hiyerarşiden de biraz bağımsız konumlandırıyorum ben aslında. Yani ekibinden birinden de bir şey duyup sen büyüyebilirsin, sen de yöneticini büyütebilirsin.
Evet, evet.
Yani çok artık orası hani organizasyonlar yataylaştıkça ve farklı noktalardan değer yaratmaya başladıkça orası da değişiyor.
Evet.
Peki bu soru şeyden aldığım ilhamla gelsin. Adam Grant'in yeni kitabından Think Again. Şunu söylüyor Adam Grant, hani sahip olduğumuz fikirleri değiştirmenin çok değerli olduğunu söylüyor. Yani o fikre aşık olmadan gelebilen yorumlarla, rasyonel bakış açınla o fikri ne zaman değiştirirsin? Böyle bu zor soru biliyorum da yakın zamanda
Bir şey söyleyeyim mi? Valla bu çok güzel bir soru ama ya yanlış kişiye <laughs> sorulmuş bir soru olabilir.
<laughs>
<laughs> Ya rasyonelist bir insanım kesinlikle, evet, ama yani şöyle benim en çok gelişim aslında sağlamaya çalıştığım alanlardan birisini aslında sordum ve çok net bir ifadedir bu. Ya lütfen ukalalık olarak da algılama ama hani ben genel olarak ve proje bazlı çalışmayı ve severim ve bu projelerde genel olarak hani hakikaten istediğim sonuçlara çoğunda ulaşmışımdır. Hani başarılı sonuçlar almışımdır ve bu bana bir şekilde ifade de edilmiştir. Dolayısıyla hani böyle kendi fikrimin böyle doğru olduğu <laughs> noktasında biraz ısrarcı olabiliyorum. Ama bunun farkındayım. Hani bence önemli nokta bu. İnsanlara bazı noktalarda onların düşünceleriyle hani gitmek istediğimiz noktaya projemizi ya da ne yapıyorsak onu evriltebilmeyle ilgili çok ciddi <laughs> çalıştığımı bir söylemek <laughs> isterim. Ama hani şu vardır ya insanda, ya ben yani şu ana kadar yaptığım işler bunlar. Çok doğru ve güzeldi. Yani demek ki ben doğruyu yapabiliyorum. Hani bu da böyle olmalı noktasında artık hani sadece öyle değil. Bu da benim insanların da, katılan insanların da değer yargılarına ya da düşüncelerine göre değişmem, kendimi de bir şekilde adapte etmemle ilgili çok net aksiyonlarım var, onu ifade edeyim. Ama net bir örnek sana <laughs> veremeyeceğim şu an için.
Süper. Yalnız cevabından şuraya geldim ben. Aslında kendi kendine de kendini zorlayabilirsin bu anlamda. Yani başka birinden farklı bir fikir duyup değiştirmek de her zaman söz konusu olmayabilir. Yani projenin başında yola çıktığın noktada bir fikrin olabilir. Proje ilerledikçe ilk baştaki kendi fikrini de değiştirebilirsin. O da sayılabilir.
Evet. Yani öyle hakikaten örnekler üretmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Yani şu anda çok net ya şu oldu, hani şunu yaptım diyeceğim bir şey direkt aklıma gelmedi ama bir örneğin mutlaka olacak çok yakın bir zamanda.
Tamam.
<laughs> Ona söz verebilirim.
<laughs> Az kaldı değiş.
Az kaldı.
Yani o masaya getirdiğin fikri herkesin ona seni eleştirmiyor çünkü fikri eleştiriyor. Eleştirdiği zaman onu kişisel algılamadığın noktada zaten orası büyüyor. Belki günün sonunda yine senin dediğin oluyor. Ya da kimin dediğinden bağımsız hani en iyi hangisi ise o oluyor.
Evet.
Peki.
Aslında bir örnek aklıma geldi.
Ay geldi mi? Tamam.
Sen de daha önce içinde bulunduğun için bizim biliyorsun hani
Hangisi?
ürün uzmanı arkadaşlarımız için bir platformumuz var, Bilet isimli.
Hı hı hı.
Sen de orada zaten eğitmen olarak yer aldığın bir platform.
Evet.
En son orada çok güzel bir proje yaptık. Ve arkadaşlar onu yönetim ekibine sundular. Mesela bu güzel bir örnek olabilir. Çok fazla müdahil olmadım örnek olarak orada. Yani hani bence bu güzel bir örnek burada. Ben bayağı gelişmişim diye düşündüm şu anda.
Çünkü onlar sen varsın diye bayağı şeydik. Şimdi tam hatırlamıyorum kimler var diye ama proje konusunu hatırlıyorum. Ve hani sen o projedesin diye mentorlarısın diye çok rahatlamışlardı. Rahatlatmadığına sevindim o zaman onları.
Ay sağ olsunlar, çok teşekkür. Ama hakikaten başından sonuna kadar onlar yönlendirdiler. Dolayısıyla orada çok müdahil olmamışım demek ki. Bu iyi bir örneğim varmış. Okey.
Bak süper. Son soru. Sen bu ara böyle kendine ne soruyorsun? Sen neyi öğrenmek üzere ya da merak etmek üzere çalışıyorsun?
Vay, çok güzel bir soru bu da gerçekten.
<laughs>
Zor soru ama. <laughs> Ya şöyle, hakikaten işte anlamaya çalıştım. Çok şey var. Kendimi geliştirmeye gitmek istediğim nokta açısından neleri değiştirebiliriz, neleri farklı yaparsak hani Belki aynı yere gideceğiz, aynı noktaya gideceğiz ama hangi farklı yollardan gidebiliriz sorularını sorduğumu gerçekten ifade etmek isterim sana. Bu önemli çünkü bu işi artık hani insanlarla beraber yapıp insanlarla bunu kutlamak gerekliliğiyle ilgili bir algım var çok net bir şekilde. Dolayısıyla bunu eğer hani farklı perspektiflerden geçen yollardan ya da farklı bir amaçla bir yerlere gitmeye çalışırsak hani daha iyi hissedeceğimi en azından düşünüyorum. Bunu kendime soruyorum. Hani burada başka bir yol olabilir mi? Ya da neyi farklı yapmalıyız konusunda hem kendime soruyorum hem insanları orada biraz daha fazla dinlemeye çalışıyorum. Bunun dışında bir örnek daha vereyim aslında. Bu benim için çok önemli. Ben şiiri çok severim. Ve çok yeni şiir yazmaya başladım örnek olarak.
Aa!
<laughs> Evet.
Ay, şaşırdım.
Ya, evet, çok teşekkürler. Yani benim için de çok yeni bir şey. Ama yazdığım şiirleri şu anda mesela hani benim hissettiğim duyguları hani karşıda birisi okuduğunda hissedecek mi? Onu çok <laughs> merak ediyorum örnek olarak. Şu anda kendime sorduğum sorulardan bir tanesi o. Çünkü sürekli sürekli okuyorum. Hani ben bunu hissediyorum ama acaba karşıdaki bunu hisseder mi diye anlamaya çalışıyorum. İkinci sorum da bu herhalde şu an kendim.
Güzel. Bilmiyorum ama herkes kendi duygusunu kendi yaşıyor. Yani o belki şey gibi, belki bilmiyorum, çok kötü bir şiir okuyucusuyum. Şiir kitaplarına hiç dayanamıyorum hala. Böyle, ben de böyle itiraf edeyim. Ama hani bir resim ya da bir müzik, aynı şey şiir için de kopyala yapıştır belki taşıyabilirim.
Hmm.
Sen onda başka bir duygu duyuyorsun. O senin duygun, senin yaşadığın bir şey. Yani iletişim de o ya. Yani herkes kendiyle iletişim kuruyor aslında. Dolayısıyla o her ne duygu yaşıyorsa ona iyi geliyordur. Senin duygunun aynısı olmayabilir çünkü onu da tanımlayamayabiliriz belki. Ama iyi geliyor mu belki o. Ama güzel.
Evet, evet. Ya böyle çok teşekkür ederim sana. Çok güzel bir yorumdu bu arada bu.
Şiir nefisti.
Ya sadece burada Nazım Hikmet hani çok önemli bir figür benim hayatımda. Sanki onda böyle yazdığı şeyler çok hani böyle evrensel ve her şeyi herkese, en azından ben hissettiğim şeyi başkaları da benzer hissediyordur diye düşünüyorum. Ben bunu acaba yakalayabilir miyim? Merakıyla kendime bu soruları soruyorum, anlamaya çalışıyorum yani. Öyle. Ama dediğin şey çok doğru.
Süper.
Herkesin hissettiği şey tabii farklı olacaktır.
Yani o yüzden ben %100 empati kurabildiğimize de inanmıyorum. Kuramayız. Niyetimi ortaya koyabilirim ama bilemem senin ne hissettiğini, ama anlamak için çaba gösterebilirim. O bile iyi bir not. O kadar.
Evet. Ama biliyor musun empatide, yani empati için çabalamak bile bence çok kritik. Yani dediğin gibi aynı şeyi aynen hissetmek zaten mümkün olmayacaktır ama onun farkında olup kişinin hakikaten baktığı yerden bakmaya çalışmak bence çok önemli.
O kadar. Evet, evet.
Bizim özellikle işimizde de çok kritik. Çünkü çok hani hiyerarşik bir sistemle çalışıyoruz ama o empatiyi, o geri bildirim kültürünü doğru şekilde yaşatamazsak maalesef bir süre sonra sistemimiz istediğimiz noktadan uzaklaşmaya başlayabilir.
Süper. Çok teşekkürler Barış, zamanın için, geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Ne demek, ben konuk ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım. Umarım sen de keyif almışsındır.
Ben de.
Çok teşekkürler.
Kesinlikle çok teşekkür ederim.
O zaman dinlediğiniz için, katıldığınız için herkese